Kamu Taşeron Haber kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yeni bir haberle sizlerle birlikteyiz. Sosyal Güvenlik Uzmanı Emin Yılmaz'dan memur zam tahmini. A Haber canlı yayında konuk olan Sosyal Güvenlik Uzmanı Emin Yılmaz, memur maaş zamları ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Memur ve emekli maaşları ile ilgili torba yasa pazartesi gününden itibaren her an Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderilebilir. En düşük memur maaşı yirmi iki bin lira olacak. Bu da yaklaşık yüzde seksen beş zammına geliyor. Anlamına geliyor. Peki bu rakamın üzerinde kalan memurlara ne kadar zam verilecek? Zamlardan emekliler nasıl etkilenecek? Sosyal Güvenlik Uzmanı Emin Yılmaz A Haber canlı yayında konuyla ilgili değerlendirmelerde bulundu. İşte o açıklamalardan satır başları. En düşük memur maaşına Hak İş toplantısında Sayın Cumhurbaşkanı kamu işçisinden düşük kalmayacak şekilde, enflasyona ezdirmeyecek şekilde hakkaniyetli bir zam yapılacağı müjdelerini vermişti. Buna göre taban aylığın on beş bin T L'ye çıkarılacak. Daha sonrasında enflasyon refah payı eklenmiş olacak. Oransal bazda yüzde seksen altıya varan bir zam söz konusu. Fakat bununla ilgili üst kademede olanlar nasıl zam alacak? İşte orada da bir formülasyon var. Memurun görevine, ünvanına, derece ve kademesine göre bazı zamlar yapılacak. Buna seyyanen zam da eklenmesi söz konusu. Bununla ilgili enflasyon verisi Haziran ayında belirleyici unsur ama şu an Haziran ayı net olmadığı için önümüzdeki hafta netleşecek. Netleşeceğinden dolayı kabaca söylüyorum. beş aylık on üç nokta on üçlük bir fark var. Bu kesin cepte. Öğretmen maaşı ne kadar olacak? Yani bir öğretmenimiz birin dördüncü kademesinde ise şu an on beş bin yedi yüz doksan üç T L maaş alıyor. beş aylık enflasyon verisiyle on yedi bin sekiz yüz altmış altı nokta altmış iki lira. Bu kesin cepte. Ama bunun üzerine bir refah payı seyyanen bir zam eklentisi söz konusu. yüzde otuz ile otuz beş arasındaki bir refah payı ile beraber zam beklentisi var. Kulis haberlerine göre buna et-, eklenti olarak beş bin T L, yedi bin T L ve sekiz bin T L'ye seyyanen bir zam olması olasılığı var. Dolayısıyla her derecede kademede olan memurlarımızın maaşları farklı oranda artmış olacak. Yine S S K ve Bağkur emeklilerinde de buna benzer bir yöntem olacak. Çünkü onlardaki maaş zamlarıyla alakalı yedi bin beş yüz T L'ye Nisan iki bin yirmi üçte arttırılmıştı. O dönemde yedi bin beş yüz T L'nin üzerinde maaş alanlara bir zam yapılmamıştı diye bir haber yapılmış. Kamubiz nokta com sayfasının haberini sizlerle paylaştık arkadaşlar. S G K uzmanı Emin Yılmaz A Haber'e bu şekilde açıklama yapmış. Biz de sizlere bu videoyu paylaştık, haber ettik arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.